Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Serkan Yıldız. Bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuz yeni aldığım cihazım olan iPhone X'in kutu açılışını yapıp bir de iPhone X bu zamanda alınır mı? Ee, ben aldım. Aldıktan sonra e, tabii bunu değerlendirmiş olacağız ama e, aldıktan sonra neler yaşıyorum, neleri eksik, neleri yeterli, e, şu anda iPhone X almayı düşünen var mı? Varsa neden almalı gibisinden bir video yapacağız. E, ikinci el aldığımı, garantisiz bir ürün aldım. Çünkü garanti süresi bitmiş. iki bin on yedi üretilmiş bir telefon hala alınır mı? E, bunlarla ilgili bir video yapmak istedim. E, şu anda kullanıyorum. E, aldığım gün post atmıştım. O günden itibaren ben de e, bakalım nasıl bir telefon iPhone X memnun ediyor mu? E, Xiaomi Mi on T'den sonra bu cihaza geçtim. E, ondan ötürü de e, bazı konularda yetersiz kaldığını düşündüğüm noktalar var. Onlardan bahsedeceğimiz bir video olacak. Haydi gelin kutu açılışıyla ürünümüzü yakından bir görelim. Evet arkadaşlar, iPhone X'in kutu açılışını yapıyoruz. Karşımızda iPhone X. Gördüğünüz gibi dikey konumlandırılmış iki tane kamera, ortada bir flash, bir tane de sensörümüz var burada. Elma logomuz yeni telefonlarda biraz daha aşağıda. Burada yine üstte konumlanmış. Arkası cam. Önümüz cam. Bir çeltiğimiz var. Gördüğünüz gibi bu telefon ilk çıktığında en çok eleştirilen noktası bu uzun geniş yatay çizgisi olan çentikti arkadaşlar. Ama benim hoşuma gidiyor çünkü telefona bir karakter kattığını düşünüyorum. Ee, iPhone X'teki çentik benim daha çok hoşuma gitmişti. Evet, gördüğünüz gibi yüz tanıması çalışıyor. İkinci elde özellikle en çok karşılaştığım ilanlarda yüz kilidinin çalışmaması. Onun da sebebi işte ön kameranın arızaları, ön kamera hataları, yine ön camın değişmesi gibi sorunlardan kaynaklandığı ortaya çıkıyor. E, genelde tabii ki dışarıda daha ucuz yaptırdıkları için e, böyle sorunlar yaşıyor. Ama benim cihazımda herhangi böyle bir sorun yok. Gördüğünüz gibi yüz tanıma çalışıyor arkadaşlar. E, iPhone X böyle görünüyor. Kutudan ilk çıkan ürünümüz kendisiydi. Şöyle kapatalım. Hatta şöyle ters koyalım. Evet, daha sonra gördüğünüz gibi Kaliforniya'da dizayn edilmiş Apple'ın kitapçıkları çıkıyor. Gördüğünüz gibi ürünümüzün kitapçıkları da tam gibi görünüyor. Bir eksiklik yok.
Kitapçıklarımızı da şöyle koyalım. Yine cihazımızda tabii ki böyle dağınık çıkmıyordur ama kutusundan bir kulaklık çıkıyor. Bu kulaklığın özelliği normal standart iPhone kulaklarının haricinde gördüğünüz gibi Lightning girişli. Çünkü kulaklık girişi olmadığı için telefonda böyle bir kulaklık çıkıyor. Bu da güzel. Çünkü kulaklık uydurmak problem olacağı için ya dönüşüm aparat gerekiyor ya da Bluetooth'lu kulaklığa geçmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bir şarj ve data kablomuz. Bir adet de gördüğünüz gibi şarj adaptörümüz çıkıyor. Hızlı şarj adaptörümüz yok ne yazık ki. E, gördüğünüz gibi kutu içeriğimiz bu kadar. iPhone X'i ikinci el aldım ama telefonda hiçbir çizik yok. Gördüğünüz gibi telefonun altında hoparlör, yine önde bir hoparlör. Stereo bir ses var arkadaşlar. Ee, ben stereo sesini beğendim. Xiaomi'lerde de stereo hoparlör olan telefonlar kullandım. Mi on T, Mi on T Pro gibi. Ama kesinlikle buna yakın değildi. Bunun ses ve mikrofonları özellikle çok daha kaliteli ve düzgün çalışıyor. iPhone'un kalite farkını küçük donanımlarda hissediyorsunuz. E, zaten Mi on T ile kıyaslamamı yapacağım. Onunla ilgili yine görüşlerimi belirteceğim. Şimdi gelin biraz da iPhone X'ten bahsedelim. Görüşlerimi hemen size söylüyorum. E, öncelikle iPhone X ile ilgili detaylı videolar izleyebilirsiniz. Alacaksanız eğer. Ben çünkü öyle yaptım. Ben de araştırırken videolar izliyorum. E, çok daha profesyonel, çok daha güzel çekim yapan kanallar var. Oralardan iPhone X ile ilgili bilgiler edinebilirsiniz. Ama kısaca söylemek istiyorum. beş nokta sekiz inç boyutunda bir ekranı var. O L E D bir ekranı var. Yani ekranı oldukça başarılı ve güzel. Keşke ekran daha böyle büyük olsa, e, belki geniş olsa, e, tadından yenmez diyeceğiniz güzel bir ekranı var. E, O L E D'in getirdiği bazı artılar var. Çünkü siyahlar daha siyah. Özellikle koyu tema kullanırken telefonu e, daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Koyu temayı geçtiğimden beri kullanıyorum. H D R on ve H D R ekran yine destekliyor. Bu da dizi, film gibi görüntülerde O L E D ekranında sayesinde güzel çözünürlüklü e, yine görseller veriyor. E, onun haricinde üç gigabayt RAM var. iPhone'lardaki RAM kapasitesini biliyorsunuz. Neredeyse Android'in yarı kapasitesine denk geliyor diyebiliriz. üç gigabayt RAM yaklaşık altı gigabayt RAM'li, sekiz gigabayt RAM'li Android telefonlar gibi çalışıyor. Tabii ki bunundaki e, en büyük fark iOS işletim sistemi. E, yani içinde bulunduğumuz işletim sisteminin çok stabil ve seri çalışması. Daha önce bir iPhone yedi deneyimim olmuştu ama çok kısa bir deneyimdi. Aslında Apple almamın en büyük sebebi arkadaşlar, sonuçta bir video içeriği üretiyorum. Bir kanalım var, tavsiye et. Bu arada abone olursanız sevinirim. E, telefon tavsiyelerinde de bulunuyoruz. Ürün incelemelerinde de bulunuyorum. E, ama Apple'la ilgili hep bir tarafım eksikti. Çünkü e, Apple'la çok içli dışlı olamadım. E, bunun sebeplerinden en büyük sebebi tabii ki maddi kaynaklı.
Apple almayı çok mantıklı bulmadım bugüne kadar. Ee, aslında yine bulmuyor diyebilirim. E, çünkü verilen özelliklerin dışında çok da eksiği var. Ee, özellikle iPhone X'ten gidersek işte hızlı şarj, batarya deneyimi, e, özellikle bu telefonda geniş açı e, kamerasının olmamasından ötürü. Yani bunlar büyük bir eksiklik diyebiliriz verdiğimiz para karşılığında. Çünkü aynı yıl ya da aynı dönem ya da şu anda e, buna vereceğimiz parayla alabileceğimiz telefonları düşündüğümüzde Android kısmında hızlı şarj, bataryası bol bol, işte kamerada yeni özellikler gelmiş vesaire telefonlar bulabiliyoruz. Ama tabii ki her şey e, batarya değil. Günün sonunda bazı şeylerde de premiumluk, kalitelik bunlar da ön plana çıkıyor. Ee, ama en büyük sebebi, almamın en büyük sebebi biraz Apple tarafımı güçlendirmekti. E, ve burada iPhone X ile başlamak istedim. E, eşime iPhone on bir aldığımda e, Apple'da seri olarak baktığımızda bir telefonu sıfır alacaksanız Apple'da iPhone on birden başlamanız gerekiyor. Ben ki bu telefonu da araştırırken, alırken e, çevremde Apple'da çalışan arkadaşlarımla falan da konuştuğumda e, minimum iPhone on birden başlamam gerektiğini söylediler. E, çünkü kamera ve e, Bionic dediğimiz işlemcilerde iPhone on bir ve üstü e, aslında alınmalı gibi bir durum var. Ama tabii ki iPhone altı, altı S, yedi, yedi Plus, yedi Plus'la ilgili video çekmiştik. sekiz, sekiz Plus gibi telefonlar günlük hayatta hala tüm işinizi görüyor. E yine oyun vesairede çalıştırdıklarını biliyoruz. iPhone yedi Plus'ta P U B G testi falan yapmıştık. Bu telefonla da bir P U B G testi yaparız ilerleyen zamanda. Ee, bu da P U B G güzel bir şekilde çalıştırıyor. Kameralar, çift kamera var. on iki megapiksel çözünürlüğünde, diğeri de derinlik e, katmanı sağlayan e, bir kameramız var. Güzel portre resimler çekiliyor. Zaten iPhone X'in e, ilk çıktığında reklamlarını hatırlarsınız. E, portre moduyla meşhur olmuştu. Evet, çok güzel bir portre modu var. E, iki x, üç x, beş x zoom'da da güzel resimler çekilebiliyor. Ama e, daha fazlası yok diyebiliriz. Geniş açı yok. E, makro e, lensimiz yok. E, bunları düşündüğümüzde biraz eksiklik tarafları var. Kamerada özellikle bunları eksi olarak yazabiliriz. Video kısmında O I S destekli bir kamerası var. O I S desteği olmasından ötürü bin seksen otuz, bin seksen altmış ve dört K'da yine güzel videolar çekebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi açısı biraz dar. Bu konuda biraz beni üzdü. Çünkü geniş açıyla özellikle internet içeriğiyle ilgili uğraşıyorsanız dijital içerikte artık geniş açı biraz lazım diyebiliriz. Ama benim e, zaten e, DigiPocket iki ve Digi Osmo Action kameralarım olduğu için dedim ki onlardan çekerim. Yine iPhone X'i alırkenki en büyük sebeplerden biri de bu telefonun dahili depolaması oldu. Bu telefon iki yüz elli altı gigabayt bir depolamaya sahip ve telefon e, iki bin on yedi üretim iPhone X'in çıkma tarihi ama e, bu telefon iki bin on dokuzda satın alınmış ve garantisi yeni bitmişti arkadaşlar. Faturasının resmini koyarım. Yani yeni bitmemişti ama yani yeni sayılacak seviyede bitmiş ve bataryası garanti bitmeden değiştirilmiş. E, pil yüzdesi yüzde yüzdü arkadaşlar. Bunları da düşündüğümüzde telefon zaten üstünde hiç çizik yok. E, tertemizdi. Ben bu telefona beş bin altı yüz küsür T L fiyat verdim. E, şu anda hepsi buradan eskisini getir yenisini al kampanyasından iPhone X iki yüz elli altı gigabayt seçerseniz ve tüm aksamlar çalışıyor dediğinizde beş bin dört yüz seksen T L bir fiyat biçiyor. E, hepsi burada da. Yani bunu düşündüğümüzde güzel bir fiyatı aldığımı düşünüyorum. Ee, yine beş bin T L üstüne çıktığınızda ilk akla gelen telefon benim de <laughs> önceden kullandığım Xiaomi Mi on T arkadaşlar. Ee, Xiaomi Mi on T biliyorsunuz, onunla ilgili çok konuştuk, videolar çektik. Mi on T Pro ile başladığım bir e, telefon serisiydi o. E, telefonun performans anlamında, batarya anlamında, hızlı şarj anlamında çok büyük artıları var bu telefona göre. E, kamera anlamında da geniş açı ve makroda artısı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki mikrofon, e, video kayıt e, kalitesi, e, renklerin işte doygunluk, e, sıcaklık kısımlarına baktığımızda iPhone X'in daha iyi olduğunu görüyoruz ama günün sonunda ben kamerada Xiaomi Mi on T, on T Pro'yu e, iPhone X'in üstünde görebilirim. Sadece ekran kısmında iPhone X daha iyi. E, iOS işletim sistemi zaten başlı başına iyi. Akıcılık konusunda gelirsek Mi on T ile e, akıcılıkları yakın. E, Mi on T'nin artısı yüz kırk dört hertz, yani bu Instagram'da kaydırdığınızda falan e, oluşan e, geçişler çok daha tabii akışkandı, yumuşaktı. Ama iPhone X'i kullanırken böyle beklediğim e, bir durumda olmadı. Yani neye girmek istiyorsam hızlıca girdim. Instagram'a mı giriyorum? Giriyorum. İşte e, CapCut'ta video montajlıyorum. Kaydete bastığımda geçen süreyle Mi on T, Snapdragon sekiz yüz altmış beşte geçen süre yaklaşık aynı. Bunda Bionic on bir var arkadaşlar. <clears throat> Keşke tabii Bionic on iki, on üç e, olsaydı. Ama ben bir iPhone serisine başlamak istedim. E, bu videonun sonunda da sizlere sormak istiyorum. iPhone X'ten sonra iPhone X R, iPhone on bir gibi e, telefonlar kullanmaya başlayacağım. Android kısmına belki bir ihtimal geçebilirim. Evet sevgili dostlar, yeni telefonum iPhone X ile ilgili biraz konuştuk. Aslında e, konuşmaya daldım gidiyordum ben. Artık keseyim dedim. E, biraz da özetlemek istiyorum. iPhone X gerçekten premium bir telefon. Kamerası yeterli. Ön kamerası güzel. Portre modu oldukça güzel. Dediğim gibi en büyük eksikliği geniş açı arkadaşlar. Şimdi beş bin T L'ye verilir mi diye sorusuna iPhone olduğu için verilebilir. Çünkü ikinci elde değerli. Ee, ben bir başlangıç yapmak istedim. iPhone X ile ilgili e, deneyimlerimi yaşamak e, istedim ve daha sonra model yükselteceğim. E, ondan ötürü de iPhone X ile başladım. iPhone X ile başlamamın en büyük sebebi de tam ekran deneyimi sunması. Kesinlikle hani sekiz, sekiz Plus gibi e, kalın kalın çerçeveleri olan telefonlar kullanmak istemedim. E, o sebeple tam bir ekran olsun istedim. Tam ekran oldukça başarılı. Yine e, yüz okuması falan güzel çalışıyor telefonun. E, gayet seri, düzgün bir telefon. E, Xiaomi'de yaşadığımız ufak tefek sorunları burada yaşamıyoruz. Nedir onlar? Hemen Mi on T, Mi on T Pro gibi ve Redmi serileriyle hemen kıyaslamak istiyorum. E, telefonla konuşurken biliyorsunuz ki kulağa götürdüğünüzde ekran kararıyor. E, Xiaomi'lerde bu tip bir sorun vardı. Zaten Xiaomi'de artık iki bin yirmi ikide çıkacak telefonlarında sensör değişikliğine gitti. E, bu tip sorunları iPhone'da görmüyorsunuz. Çünkü özellikle <coughs> sağlam <coughs> pardon arkadaşlar. Özellikle sağlam olan, yani içi kurcalanmamış, parçalanmamış, e, donanımı eksilmemiş telefonlar için söylüyorum. Her şey stabil ve düzgün çalışıyor. iPhone'un e, kalitesini ve şeyini bu şekilde anlamış oldum ben de. Uzun süreli kullanmayı düşünüyorum. Bu telefonla e, yaklaşık belki altı ay kullanırsam e, X R'a kısa bir dönem geçmek istiyorum. X R'da da yeni bir işlemci e, var biliyorsunuz ki Bionic on iki. E, ondan sonra iPhone on bir geniş açılı e, ve Bionic on üç işlemcili bir telefon. Bunun gibi üste doğru gitmeyi düşünüyorum. E, iPhone on iki mini çok ilgimi çekiyor. Gibi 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 e, arkadaşlar durumlar var. Ama kanal için düşündüğümüzde tabii ki almak istediğim telefon iPhone on üç serisi olur. Çünkü sinematik video çekimi çok ilgimi çekti. E, şimdi günün sonunda bu telefon beni mutlu ediyor mu? Ediyor. beş bin küsür T L'ler verilir mi? İkinci elde verilir. Çünkü bu telefon iki bin on dokuzda bile sekiz bin küsür T L'ye alınmış bir telefon. iki yüz elli altı gigabayt hafızası oldukça mutlu ediyor beni. Çünkü video içerikleri ürettiğim için hafızaya ihtiyacım vardı. Ee, X R satın alsaydım arada dört yüz beş yüz T L fark vardı ki onu sıfır alıyordum. Ama altmış dört gigabayt depolaması olacaktı. iPhone X'in de iyi bir telefon olduğunu düşünerekten iki yüz elli altı gigabaytın daha değerli olduğunu düşündüm. Ve iki yüz elli altı gigabaytlık iPhone X satın aldım.
Evet arkadaşlar, iPhone X ile geçen zaman boyunca şu anda gayet mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Tek beni üzen kısmı batarya kısmı ve geniş açı oldu. Bataryası e, günü kurtarıyor, günlük kullanımda kurtarıyor ama nasıl kurtarıyor? Hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi Samsung Galaxy Tab A yedi benim en büyük destekçim. Çünkü e, Android'daki özellikle A P K korsan mı diyelim artık, A P K kurulumlu videolar, işte izleme araçları, YouTube Vanced gibi işte indirme araçları, yine böyle diğer e, kullandığımız Spotify, işte e, yani full A P K diyeceğimiz oyunlar, Inatbox gibi sistemler, bu tarz e, A P K'lar için e, download yaptığımız e, custom programlardan bahsedelim, crackli programlardan diyelim. E, özellikle Android'de çok rahat ediyorduk bu konuda. Ama iPhone'a geçtiğimizden dolayı tabii ki bu tarz uygulamalar bulmak biraz sorun oluyor. Bu uygulamaların çözümü internetlerde gösteriyorlar ama ben bir ikisini denedim, başarılı olmadı. Çok tat almadım. Ondan ötürü e, Android'i biraz ihtiyaç duyuyorum gün içinde. Onu da tabii ki Samsung Galaxy Tab A yedi ile karşılıyorum. Hem bataryası çok iyi, çok uzun gidiyor. Hem de bu tarz A P K'ların hepsini büyük ekranda kullanmış oluyorum. Dizi, film, video ve YouTube izlemelerimi tabletten yaparken diğer günlük tüm işlerimi iPhone X ile yapabiliyorum. Montajımı da iPhone X ile yapıyorum. O yüzden iPhone X benim işimi görüyor. Yani siz de bir iPhone satın alıyorsanız ve en iyisi değilse bir tane ucuz Android tablet alabilirsiniz ki bu tablet bin beş yüz T L civarında, kanalda bir sürü içeriği var. E, Tavsiye edebileceğim bir tablet. E, O zaman çok mutlu olursunuz diyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. iPhone X ile ilgili videolar gelecek. E, Bugün böyle biraz e, bir değişik bir video oldu. E, Kusura bakmayın hatamız olduysa. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.